Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere on altı Kasım Çarşamba günü Şok Market'e akıllı saat gelecekmiş. Havit'in M doksan yirmi üç akıllı saati geliyor. Fiyatı beş yüz elli dokuz lira. Bakalım piyasada kaç para ve sizlere tabii ki saat seçtim arkadaşlar. Ona bakacağız.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Evet, şimdiden video bir like atarsanız çok güzel olur. Ve bu saatte alacaksanız ve almayı düşünüyorsanız ve arkadaşlar sizin de aklınızda farklı saat modelleri varsa bu videonun altına yazarsınız, harika olur arkadaşlar. Evet, biz geçelim videomuza. Şimdi bu saat okumuşluk fiyatı beş yüz elli dokuz lira. Ne özellikleri var birazdan detaylı bakacağız. beş yüz elli dokuzdu. Kaç bir piyasada arkadaşlar on lira daha ucuza satılmakta. Nerede satılıyor? Bir dakika, altı aylık grafiğe bakalım ilk önce. altı aylık grafiğe bakıyoruz. Yükselişten düşüşe geçmiş. Normal stabil seviyelerinde. Önü, e, sonraki fiyatları ne olabilir? Gene aynı bence. Bence düşerse de dört yüz beş yüz liranın aşağısına biraz çekilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dokunmatik ekrana sahipmiş. Ultra ince tasarım diyor. seksenden fazla özelleştirilebilir tema olduğunu söylüyor. Vücut sıcaklık takip yapabiliyormuş. yirmi dört saat gerçek zamanlı kalp ritmini takibini yapabiliyormuş. Hatta mobil uygulaması üzerinden de gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. yirmi üç farklı açık ve kapalı alan spor modu ile tüm spor aktivitelerinizi takip edin diyor. Kandaki oksijen seviyesini takip ediyor. Toz ve su geçirmez gövde ile tüm zorluklarla başa çıkabilirsiniz. Saatin tasarımı güzel, renkleri vesaire hoşuma gitti benim arkadaşlar. Ürün özellikleri mevcut burada. Burada da yazmışlar. Ultra ince tasarım, yirmi üç spor modu varmış. seksen artı ekran görünümü diyor. Hava durumu, vücut ısı ölçme, kandaki oksijen seviyesini ölçme, menstruasyon döngüsü hatırlatıcısı, yirmi dört saat gerçek zamanlı kalp ritmi takibi. Güzel, özellikleri güzel arkadaşlar. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Bakalım yorumlara. Müşteriler ne diyor? Alıcılar ne diyor? Hemen onlara bir bakalım arkadaşlar. Bir dakika, şu resimlere bir bakalım. Bir, birazcık daha birazcık alma isteğimiz gelecek mi bakalım. Benim gelmedi. Ben bu tarz saatleri pek sevmiyorum arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim hangi tarz saatler daha mantıklı. Şimdi ürün elime ulaştı. Sipariş verdikten sonra gün, gün ulaştı. Daha önceden de iOS sıfır beş ismi I S sıfır beş S kullanarak biri olarak M doksan yirmi üç saate daha fonksiyonel buldum. Duruşu gayet şık. Tansiyon ölçme özelliği de beğendim. Tansiyon mu? Bu fiyat bandı için performans ürünü diyor. Tansiyon söylüyor muydu lan? Allah Allah, tansiyon. Allah ya, yok ya, ne tansiyon aga ya. Bir süredir kullanıyorum, gayet kullanışlı, hantal bir görüntüsü yok diyor. Nabız ölçer, tans-, tansiyon mu? Tansiyon bana stabil gibi geldi diyor. Ta-, aga, tansiyon buradan mı ölçülüyor? Yok lan oğlum, tansiyonu buradan ölçüyorlar lan. Kandaki oksijen değeri, lan, oksijen değeri ve kalp atışı ölçüyor. Tansiyon mansiyon yok. Nasıl tansiyon çıkartıyorlar anlamadım ki ya. Var mı ya tansiyon? Neyse.
Son derece tereddütlü bir şekilde sipariş verdim fakat çok şaşır, e, şaşkınım. Saat son derece kibar bir görüntüye sahip. Belli zaman aralığında ise tansiyon ölçüyor diyor. Allah Allah. Ve gerçekten doğru ölçüyor diyor. Gerçek tansiyon aletiyle test ettim. Bu fiyat, bu fiyata bu performans gerçekten şaşırtıcı. Bu kadar çok özellikli bir saat ol, e, almak istesen minimum bin beş yüz T L. Son derece düzenli paketleme ve kargo için satıcıya teşekkür ederim. Arkadaşlar genel olarak saati beğenmişler ve tansiyon ölçme özelliği de varmış. Abi o kadar özellik okuduk. Lan bekle. Nasıl ya? Nerede bu kral? Tansiyon özelliği yazıyor muydu ki ya? Şuraya bir F üç çekelim kral. Tansiyon. İki tane var. Ama nereye gösteriyor ki bu? Tansiyon yorumu gösterdi. Burada herhangi bir ürünü gösterdi sanırım. Nereye işaretlediğini göremedim. Neyse arkadaşlar. Burada ben tansiyon gö- göremedim yani. Tansiyon yazmamış. Neyse arkadaşlar. Biz bunu bir geçelim. Ee, peki başka yerlerde beş yüz altmış altı lira bu saat arkadaşlar. Yorumlara olumlu. Android ile uyumlu olmadı diyor ama ekonomik iyiydi diyor. Ekronik, ekronik ne lan? Eka, ekranok iyiydi. O ne lan? Neyse Android uyumlu olmadı diyor. Ee, senkronizasyon problemi var. Üzgünüm ama randıman alamadım diyor. Evet. Fotoğraflara bakalım. Güzel bir saat. Güzel. Ekranı büyük olması tercih sebebidir. Benim sizlere seçmiş olduğum saatlere var arkadaşlar. En düşükten yükseğe doğru sıraladığımız zaman yüz, yüz on altı liraya bu saatte, bu saatte varmış arkadaşlar. Tabii alınır mı şimdi? Şimdi bak kardeş. beş yüz elli dokuz liralık ürünle bu kıyaslanmaz bence. Yani şu kıyaslanabilir belki Raider S S iki şu kıyaslanabilir dört yüz otuz dört liraya. Yani mantıklı. Ya bu inceler daha mantıklı ya. O büyükler çok kalın değil mi arkadaşlar? Bak. Böyle narin, zarif, şık tasarım, ince. Şöyle bir fotoğraflara bakacağız ama nasıl bir fotoğraflar çekmişler. Bak. Aha. Ne güzel. Bence güzel kardeş. Bak. Mantıklı. Bunu yorumlara bakalım. Bakmaya da gerek yok. Herkes full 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 beğenmiş arkadaşlar. Mantıklı. Evet, birazcık değişik bir video oldu. Ben de farkındayım. Ama bence güzel bir video oldu. Hem ya piyasaya baktık. Piyasada kaç paraya satılıyor görmüş olduk. Ve benim de düşüncem ne onları da sizlere aktarmış oldum arkadaşlar. Böyle göstererek. Bunun linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Aç pardon, açıklama, açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim düşüncelerim buydu. Sizin düşüncelerinizi de yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Bye bye.